Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Geçelim videomuza arkadaşlar. Kalp Yarası'nın başrolcüleri Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrisevsin dizi aşkından sonra gerçek hayatta da aşklarını herkese ilan ettiler. Yağmur Tanrisevsin Instagram hesabından herkese duyurdu arkadaşlar. Gökhan Alkan ile bir ilişkimiz var, evet. Ve herkesten sakladıklarını ilan etti. Artık hiç kimseden saklamayacağız diye bir not da bıraktı. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Hoşça kalın.